Tarım İl Müdürlüğü hem Bağcılık Araştırma. Lazım bu kirazları gerçekten. Nasıl?
Size soralım nasıl?
Harika. Bu nasıl bir kirazmış böyle? Bu nerenin kirazıymış?
Naip.
Hepsi kocaman kocaman.
Yani naip sayılır.
Yani şimdi aslında yani o işin üstadları var tabii burada. Onlar soru olursa daha iyi cevap verebilirler. Biz sadece bildiğim, kendi yaşadığım sorunlardan bilgim var. Kapnotis ve dip kurdu denen iki tane, biri kanser, biri kurtluk, çok hızlı yayılıp kiraz ağaçlarının belli bir yaşta kurumasına sebep oluyor. Onun oradan kaldırılması ile ilgili bir çalışma yürütülüyor. Hem Tarım İl Müdürlüğü hem Bağcılık Araştırma konuda bir çalışma yürütüyor. Fidanı dikiyorsunuz ama maalesef uzun ömürlü olmuyor. Onunla ilgili bir sıkıntıları vardı.
Siz jüride yer alacak mısınız Sayın Başkanım?
Yok, bu işi üstadına bırakmış. Ben yemesini bekliyorum. Yok, ben tatmadım. İlk defa burada görüyorum. Jüri hem burada sadece tatlı değil, bahçelerin bu yıl 56.sını düzenlediğimiz Kiraz Festivalimizde, ismi bildiğiniz gibi Kiraz Festivali ismi üzerinde, işte o kirazın bu şehirde yetişen her biri birbirinden kıymetli kirazların çeşitlerini, büyüklüklerini, renklerini, tatlarını hep beraber görüyoruz. Sahilimizde birçok noktada kiraz satışımız da mevcut.
Şöyle kocaman bir alkış daha alalım. Birincilik ödülüne bir çeyrek altın, ikincilik ödülüne gram altın, üçüncülük ödülüne gram altın.
Çekiyoruz efendim. Evet, çekiyoruz.
Hayırlı olsun.
Zalim beni kırdı döktü canımı, ezelden düşmanmış gibi.
Kolay o zaman gel yanımda kal.